Merhaba arkadaşlar. Yanımda bugün Ahmet Niyaz var.
Merhaba.
Eskiden zaten Ahmet Niyaz arkadaşlar video çekiyorduk biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bugün size odamı tanıtacağım. İlk olarak şuradan başlayalım arkadaşlar. Burada e, sınıf fotoğrafımız var. Arkada tablo var. Bunun tam ne olduğunu bilmiyorum. Çocukluk fotoğrafım var burada. Sonra gördüğünüz gibi şöyle dolaplarım var burada. Burada camım var. Petek. Gördüğünüz gibi burada dolabım var ve de e, testerem falan var. Bilgisayarım var. Gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar okuma kitaplarım falan var. Bura biraz karışık. Okuma kitaplarım vesaire. Burada da böyle eski o e, bebeklik eşyalarım falan var. Sakladıklarım. Sonra arkadaşlar burada e, okul eşyalarım var. Burada biraz dağınık ama. Burada çözdüğüm testler, okul eşyalarım, lazım olacak şeyler var. Burada da yatağım var. Hemen burada yine fotoğraflarım var kendime ait. Yatağım var. Odam gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben aslında e, masam var ama masamda ders yapmayı pek sevmiyorum. Daha çok dersi böyle burada yatağımın üstünde oturarak ütü masasının üstünde yapmayı çok seviyorum ben. Daha fazla rahat ediyorum. Hani o da benim alışkanlığım, bilmiyorum yani. Çok garip bir şey ama böyle daha çok seviyorum. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada e, camımın nereye baktığını da göstereyim şöyle. Camım böyle dışarı bakıyor. Pek bir şey gözükmüyor ama. Burada yol var hemen sağ tarafında. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kısa tuttum arkadaşlar böyle. Odamı gösterdim. Sağ olsun Ahmet Niyaz da pek eşlik edemedi ama yine videomuzda bulundu yine. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar beş bin izlenmemiz olunca, toplam beş bin izlenme evimizin üstünde size TikTok hilelerini deneyeceğim arkadaşlar. TikTok hilelerini hep birlikte Ahmet Niyaz da yanımda olacak. TikTok hilelerini yapacağız arkadaşlar. Ama beş bin izlenme lazım arkadaşlar. Siz yaparsınız. Size güveniyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.